Evet. Ben buraya demir şeyler atıyorum birkaç şey. Senin zaten neyin var? Bir dakika. Kafalım var mı? Kafalık attım. Başka da bir şeyim yok. Elmas kılıç attım. Hatta
Bilerek düşürmüyorum şunları. Belki onlara yaparız.
evet.
Şu araya mı?
Şimdi bak. Şöyle bir fikir var.
Boş ver onu.
Buraları kıracağız odunla. Sonra böyle duracağız ya. Sen böyle durduğun zaman, böyle koyduğun zaman, bak kazma var zaten.
Evet. Ama şurası olmaz.
Gördün mü? Çat diye koyuyorsun.
Bir tık daha ileri alıp şuraya yapsak.
Yapılır yani. Onu işte bu şekilde yapabiliriz. Bak krallık haritasındayız.
Tamam.
Al kazmayı. Baltam yok. Sende var zaten.
Tam şu hizamı hangi hiza? Şuraya yapıyorum.
Tamam evet. Aynen. Onlar genellikle zaten tek şifre kullandıkları için belli olmuyor ki bende de belli olmuyor şu an.
Oğlum ne kadar derinmiş bu.
Dikkat et kendini düşürme de. Görebiliyor muyum seni? Koymaya çalış.
Aa, şurada yetişiyorum.
Şuraya koyarsan ama düşmez. Şuraya koyman lazım. Biliyorsun değil mi?
Buraya. Doğru.
Buraya koyarsan engellersin buraya düşmesini. Aynen tam buraya koyduğun zaman, şu şekilde koyduğun zaman her türlü düşer. Eğer bomba falan atmazsa.
Yani sen çekiyorsun.
Tamam ben çekeceğim.
Dur, olta ateş topa vereyim ben sana. Ne olur ne olmaz. Kaçmak için. Hadi bakayım. Çek birini.
Benim de ölmemem lazım. Dur bakalım.
Kaç oltan var mıydı?
Oltam var. Ama bunlar nerede lan? Ortada kimse yok. Aa birini gördüm. Gel buraya. Gör ismimi.
Olmaz, setinden birkaç şey çıkar.
Aa bir kişi. Ha tamam bir kişi varmış zaten. Ben de başkası var mı diye düşünüyorum.
Ha, sıkıntı yok.
Gel kanka. Heh. Chestlere bakacak bu ama.
Gelmiyor ki. Hocam gel işte.
Ya seti zaten setim daha kötü bilerek. Gel dostum.
Yolu çift şerit mi yapsaydık?
Yap şu an yapabilirsin sen. Şu an yapabilirsin. Görmüyor seni. O her yerde geç gelecek ya. Seti benden daha yüksek. Tamam sen yerine geç.
Daralmaya başladı diyor, sıkıntı.
Aa. Ya eğer ki beklerse enayi olur. Yani setim çok güçsüz. Gelmeye çalışıyor. Geliyor.
Geliyor.
Hadi. Olan şey blok bile koymadım.
<laughs>
İyiydi bu, iyiydi bu.
Blok bile koymadan yaptık.
Blok koyacaktım.
<laughs>
Vallahi. Adam heyecandan düştü.